Ustam buranın sahibi sizsiniz değil mi?
Nasıl?
Buranın sahibi siz misiniz?
Yok, ben değilim.
Evet. Kış ayları geldi. Ne yapmamız lazım böyle kışlık olarak, tavsiye olarak müşterilere?
Kışlık olarak antifrizini, yağını, suyunu iyi bakmak lazım.
Mesela bu yağımız daha bir sene olmadı değişeli. Sebep nedir?
Bu araç tüplü olduğu için yağ eksiktir.
Hani bitmiş. Tüpte biraz daha mı fazla yakar?
Aynen. Sizin araçta iki litre yağ eksilmiş.
Evet, genelde Memurkent rampasına çık, in, çık. Kırmızı ışıklar yanmaya başlayınca galiba bir sıkıntı var diye düşündüm.
Yağ eksilmiş yani. Başka bir şey yok.
Özellikle tüplü araçlara diyelim daha çok.
Tüplü araçlarda daha fazla yağ eksilir.
Hmm, onu da öğrenmiş olduk. Buradan müşterilerinize ne söylemek istersiniz?
Müşterinize eee önce sağlık.
<laughs> Sağlık. Ünyeliyiz.
İyidir.